Kusuruma bakma ay oğlum, bu bayram gelemedim ziyaretine. Öpüp okşayamadım sımsıcak toprağını. Saçların diye tarayamadım üstünde biten otları. Sırtımı dayayıp adın yazılı taşa, doğduğun günü düşleyemedim. Gönderdiğin resimleri getirip daldıramadım seni peygamber ocağı anılarına. Nasıl söylesem sana bilemiyorum ay oğlum. Yani sen gittin gideli, bir yanımla yalım yalım ateşler içindeyim. Bir yanımla ciğerlerim buz tutmuş gibi üşüyorum. Kusuruma bakma ay oğlum, bu bayram gelemedim ziyaretine. Gün gün gücüm eksiliyor dizimden çünkü. Belim yanım tutmuyor eskisi gibi artık. Hani sen hain pusuların cirit attığı kör karanlıklarda vuruldun ya. Çok geçmedi üstünden, babanı da hasretin vurdu. Ve ben odsuz ocaksız, dalsız duldasız, kolsuz kanatsız kaldım gök kubbenin altında. Aldığım her nefes bir deli poyraz gibi kurutuyor damarlarımı. Nasıl söylesem sana bilemiyorum ay oğlum. Yani sen gittin gideli, bir yanımla soluksuz bir beden gibiyim. Bir yanımla, bir yanımla bir Mustafa Kemal daha gelecek diye yaşıyorum.